Herkese merhaba. Yolda bir kadın bu sefer Tiflis'te. Ben Otel Best'te konakladım. Banyosu gayet temizdi. 3 kişi konaklama yaptık ve memnun kaldık. Banyonun temiz olması benim için çok önemli. Oda ferahtı, balkon da vardı ve her gün temizlik yapıldı. Kahvaltısı ortalamaydı ama yine de memnun kaldım. Tiflis'e akşamüstü vardık. Akşam şehirde biraz turladık. Barış Köprüsü'nü ve Özgürlük Meydanı'nı akşam gözüyle gördük. Güne Entre'de başladık. Burası Fransız tarzı bir pastane. Biz burada kendinizi kaybetmemeniz mümkün değil. Ayrıca normal kahvaltı yapmak isteyenler için kahvaltı menüleri de mevcut. Entre'nin Tiflis'te birden fazla şubesi var. Ben iki tanesine gittim. İkisinden de memnun kaldım. Tiflis'te gezerken Gürcü köpekleri size hep eşlik eder. Şehirde biraz turlayıp alt geçitte kuzenimin piyano resitalini keyifli mi keyifli dinledikten sonra nehir manzarasının tadını çıkardık. Hava soğuktu ama gezmemize engel olmadı. Teleferikte kaleye çıktık ve bu sefer gerçek bir müzik ziyafetiyle karşılandık. Şehre geri döndüğümüzde Tiflis Katedrali'ni ziyaret ettik. Yolda birçok grafiti sanatına rastladık. Bu kadar yürümenin ardından tabii ki çok acıktık ve 8000 Vintages'ta şarap ve peynir tabağıyla müthiş bir ziyafet çektik. Sonrasında Kükürt Hamamları bölgesinde bir kahve molası verdik ve tabii ki Gürcistan'ın olmazsa olmaz haçapuri ve kinkalisini yedik. Günü 41 Arts of Drinks'te kapattık. Gördüğünüz gibi kuzenim kişiye özel hazırlanan kokteyllerden çok memnun kaldı ve bolca dans etti. Son günümüzü Fabrika Hostel'de geçirdik ve oyuncu bir Gürcü köpeğiyle daha bu videoyu sonlandırıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.